Minişler bir gün. Benim telefonumun sesi senin telefonun sesinden daha çok. İnanmıyorsan gel yarıştıralım. Benim telefonun sesi bir kere senin telefonun sesinden daha çok yüksek çıkıyor. İnanmıyorsan gel de yarıştıralım. İnanmıyorum tabii, ben daha yeni güncelledim. Hatta çok özel yerden. Ben de çok özel yerden güncelledim. Benimki senden daha yüksek. Hayır, benimki. Benimki daha yüksek, görürsün. Hadi yarıştıralım. Benimki daha yüksek işte bak. Gıptıs gıptıs gıptıs. Hayır, benimki yüksek. Çıkış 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 çıkış. Daha yüksek hadi. Benimki daha yüksek. Hayır, aslında benimki daha yüksek. Kavga etmeyin. İkinizin telefonu da aynı. İkiniz de aynı yerden güncellediniz. Bu kadar basit. Niye? Benimki daha yüksekti ama. İkinizinki de aynı dedim. Hadi gel o zaman. Benim oyunum senden daha iyi. Hayır, benim oyunum senden daha iyi. Baksana bende bir sürü ev var. Ama ev bende de var. Bak bende bir tane çayırlık var. Ha ha ha, bende de var. Çok güzel bir oyun buldum. Hadi iki kişilik. Bak sen şu taraftan oynayacağım. Ben de bu taraftan oynayacağım. Tamam hadi. Hadi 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 koş. Hadi koşsana ya. Koş koş koş. Hadi ya, yenileceğiz. Ah, oyunu ben kaybettim. Ha ha ha, ben varım daha. Korkma, kurtarırım seni. Hadi koş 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 koş. Koş. Hı? Bilgisayar nerede? Aferin. Hayır. Benim oyunum senin oyunundan daha iyi. Hayır, benimki daha iyi. Ya baksana benimkine. Benimki orijinal. Benim oyunum senin oyunundan daha iyi. Hayır. Benim oyunum senin oyunundan daha iyi. Hadi gel denize girelim. Kayığı alalım da. Hadi kayaya binelim. Telefonlarımızı alalım.
Ablacığım biz biraz kayıkta yüzeceğiz. Tamam. Ama dikkatli olun. Sen de şu bilgisayarı bulsan bir an önce iyi olur. Deren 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 deren. Aa, beni birisi arıyor. Açmam gerekir. 2 dakika sus. Tamam. Oh, beni niye aramadılar? Benim arıyorum daha çok. Neyse hadi açacağım. Alo. Evet. Tabii ki de geleceğim. Tabii ki de geleceğim. Gelmez olur muyum? Ben o partide olur. Ben olmazsam parti olmaz değil mi? Ne? Olur. Ay. Olur mu? Küstüm sana. Kapatıyorum. Bir daha benimle konuşma. Çıkışt. Yarınki o partiye gitmeyeceğim. Hadi gidelim. Sinirlerim bozuldu. Benim telefonum senin telefonundan daha akıllı. Bak dönüyor. Benim telefonum da bir kere dönüyor. Suya düşerse görürsün. Benim telefonum suya düşünce bozulmuyor. Bak giydiriyorum. La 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 la. Bak telefonum yüzüyor. Hı hı. Bu ıslanmıyor telefon. Ha ha ha. Benimki de öyle. Bak. Hı, bu bilgisayarın bir parçası burada ne geziyor? Orada mıydı? Sonunda bulduk. Ah. Oyun heyecanı diyelim şuna. Biraz heyecanlandık da bilgisayar açıyorduk. Oyunu geri açıyorum. Başla. Ah, yine eğlendim. Ah. Ne oldu ya? Kıracaksın yine. Hızlan. Anneciğim. Telefonda bak çok güzel bir şey buldum. Ben de buldum. İlk benimkine bakacak. Hayır benimkine bakacak çünkü benimkinde daha net. Hayır benimkine net. Hayır benimkine. Benim. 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 Tartışma bitene kadar sürdükten sonra. Hadi seninki olsun, sen göster, ben göstermeyeceğim. Hayır ben de göstermeyeceğim. O zaman göstermeyek. Hadi oyun oynayalım. Ben de oynayacağım.
Aa, olamaz. En sonunda patlattık. Ben nasıl oynayacağım bir daha bilgisayar? Bir daha yenisini almam. Size de bir daha oynattırmam. Bitmiştir.